Haziran ayı enflasyon rakamları açıklandı. Yıllık enflasyon yüzde on iki virgül altmış iki oldu. Açıklanan oranla birlikte memur ve emekli maaşlarına yapılacak artış da netleşti. Buna göre yılın ikinci yarısı için memur ve emekli maaşlarına yüzde bir nokta yetmiş beş oranında enflasyon farkı eklenecek.
Gel, gel kardeşim gel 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 vatandaş gel.
Haziran ayı enflasyon rakamları belli oldu. Enflasyon bir önceki aya göre yüzde bir virgül on üç oranında arttı. Yıllık enflasyon yüzde on iki virgül altmış iki oldu.
Haziran ayı zam şampiyonu yine pazardan çıktı. Taze fasulye yüzde yirmi beş virgül dörtlük bir artışla on beş liradan tezgahtaydı. Bu aysa şu an satışı dört lira.
Biz kiraz, kayısı aldık, salatalık aldık. Valla fiyatlar çok e, yüksek değil. Ancak bu kadar olur.
Pahalı mı geldi size pazar?
Gerçekten.
Neler pahalı geldi, var mı aklınızda kalan?
Ya hepsi pahalı. Dut on liraya, e, domates altı lira.
Bugün geldi biraz. Biraz fazla aldık yani iki lira olduğu için.
Ne kadar aldınız salatalığı?
Salatanın kilosunu iki liraya aldık. Domates iki buçuk lira.
Haziran ayında pazarda fiyatı en çok düşen ürün sarımsak oldu. Sarımsak geçtiğimiz ay yetmiş ila seksen lira arasında alıcı buluyordu. Şu ansa tezgahtaki fiyatı otuz lira.
Patatesi dört kilosu on milyon. Soğan da aynı. Domates de iki buçuk.
Neler var listede bu hafta?
Yemeklik.
Bamyayla mı açtınız? Ne kadar aldınız?
Bamya. On yarım kilo.
Nasıl fiyatlar?
Yaz dolayısıyla normal. Yaklaşık işte elli altmış lira gibi bir harcama yaptık.
En çok ucuzlayan sarımsağı domates ve patates izledi. Haziran ayı enflasyon rakamlarıyla birlikte memur ve emekli maaşlarına yansıtılacak enflasyon farkı da netleşti. Buna göre yılın ikinci yarısında memur ve emekli maaşlarına yüzde bir virgül yetmiş beş oranında enflasyon farkı eklenecek. S S K ve Bağkur emeklileri maaşları yüzde beş virgül yetmiş beş oranında zamla alacak. Zamla birlikte en düşük memur maaşı üç bin yedi yüz on dokuz liraya yükseldi. En düşük memur emekli aylığı ise iki bin sekiz yüz on dört liraya çıktı.
bir, iki, üç.
Yeni zamla birlikte altmış beş yaş aylığı yedi yüz on bir liraya, evde bakım desteği ise bin beş yüz kırk dört liraya yükseldi.